Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Sizler için yapıyorum sevgili balık burçları. Ağustos ayını yapıyorum sevgili balık burçları. Beni izleyenin şansını versin, pozitiflerin olmasına, negatiflerinizi de doğaya bırakıyorum sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin sevgili balık burçları. Neyse şansınızı versin. Evlilik, aşk geldi sevgili balık burçları. Kalbi boşalanlar, ruh ikizinizi bulabilirsiniz şu aralar. Mükemmel olacak, hayatın değişti. Yani problemler ağır ağır olsa da noktayı koyacak, çok güzel olacak sevgili kardeşlerim. Su grubundan bir güzel müjde alabilirsin. Kendin gibi su grubundan evlilik teklifi alabilirsin. Aşk, kalbi boşalanla aşk geldi, mutluluk geldi. Mükemmel bir tatile gidebilirsin. Yani doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsin. Oralarda çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Bir güzel bir hediye alabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, kalbi boş olanlar ama evli olanların hayatı çok güzel olmaya başladı sevgili balık burçları. Yani sevgili kardeşlerim, bebek haberi alabilirsiniz. Bu haftalarda veya da geçen haftalarda alabilirsiniz aniden. Yani sevgili balık burçlarının yani güzel bir müjdesi alabilir. Çocuk haberi olabilir. Yeni evlenenlerin güzel bir haberler var. Ama sevgili arkadaşlarım, sağlığınızda biraz problemler var. Yani iki tane problemim var sağlık durumunda. Yani ayağınız olabilir sevgili balık burçlarım. Yani omuz bölgesi olabilir ya da sırt bölgesi de olabilir sevgili kardeşlerim. Sırt, sırtınız da ağrıyabilir şu haftalarda sevgili balık burçlarım. Sevgili arkadaşlarım, akrabalarınızın arasında biraz negatif var. Yani biraz kıskançlık olabilir sevgili balık burçlarım. İki yüzlü bir kadın var. Buna inanmayınız. Yani evinize gelip gidiyor. Negatif saçıyor devamlı. Evli olanların problemleri yani bir kadının yüzünden de olabilir. Dedikodu. Negatif var evin içinde. Yani pozitife çevirebilirsiniz sevgili balık burçlarım. İki yüzlü bir kadın bu. Evinize gelip giden tanıyor çünkü. Yani bundan da yüzleşebilirsiniz. Görmediyseniz görebilirsiniz şu aralar. Bir daha versin ağır noktaları sevgili kardeşlerim. Bir daha verirsin, ağır noktayı veremedi çünkü sevgili balık burçlarım. Sevgili balık burçlarım, annenizden güzel bir hediye alabilirsin. Kendi annenizden. Ama annenizin biraz sağlığı biraz problemli. Dikkat kartını verdi sevgili balık burçları, sevgili kardeşlerim. Yani annenizden bir haber alabilirsin. Biraz huzursuz, mutsuz olabilirsin şu aralar. Yani sağlık durumundan problem olabilir.
Ama güzel bir müjde de alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, tatile gidebilirsiniz. Mükemmel bir kartını verdi sevgili balık burçlarım. Ağır noktaları veremedi. Bir daha alayım sevgili kardeşlerim. İş yeri kariyeri diyelim. İş yeri kariyerinde alacağın varsa, vermiyorsa mesela yıllardır vermedi vermedi diyor, vermediyse verebilir. Yani akraban da olabilir, akrabalarından da olabilir bu. Vermişindir ödüş mesela, ödüş diye vermişindir. Tekrar ödememiştir. Ama şu aralar ödemeyi düşünüyor sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Akrabalarınızda biraz küslük var. Küslüğü de bitirebilirsiniz. Yani problemler varmış önceden. Miras konuları olabilir. Problemler doğduğun büyüdüğün yerde ev problemi olabilir. Yani bir problem var. Miras konularına ilgili bunları da bitirebilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Bir daha verse o noktanı veremedi çünkü. Sevgili balık burçlarım. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Çok güçleneceksin. Kağıt alabilirsin. Banka işlerine biraz problemler varsa problemleri bitirebilirsin. Mobilya alabilirsin, taşınabilirsin. Ama sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mide problemi olabilir. Yani sırt bölgesi, ayak bölgesi olduğunu belirtti. Bir daha versin sağlığınızın son noktayı veremedi sevgili balık burçlarım. Ama korkmayınız, kontrol olmanızı ama tavsiye ederim. Mükemmel bir haber alabilirsin. Kutlama olabilir. Yani çocuk yeni haber alabilirsiniz. Evli olanlar, yeni evlenenler müjde alabilirsiniz. Bir çocuk haberi alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, güzel bir haber alabilirsiniz. Yani doğduğun büyüdüğün yerden de olabilir, kendi akrabalarından dolu, evlen, evli, evli olanların da yani öbür tarafından evli, evli olanları mesela kayınpederinden olur, kaynanasından olur. Yani güzel bir haber alabilirsiniz. Maddi veya manevi mükemmel olacak sevgili balıklarım. Son noktayı bir daha versin, veremedi çünkü. Sevgili balık burçlarım, beni izleyenin pozitifle olsun, negatifinizi doğaya bırakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Sırtınıza yüklediniz yüklediniz problemler olan, evli olanlar biraz alttan alınız sevgili balık burçları. Alttan almazsanız problemleri mesela yani problem yapılmacı yapıyorsun, problemleri kendin yapıyorsun. Devamlı yani nasıl derler, biraz alttan alın sevgili balık burçları, ayrılma olabilir, negatif olabilir evli, evli olanlar. Ama dikkat ederseniz alttan alırsınız veya da uç, usulüne giderseniz sevgili arkadaşlarım problemleri bitireceğiniz, evli olanlar mükemmel oldu. Müjde alabilirsiniz.
Yani kutlama olabilir, yıl dönümü olabilir. İş bulamadım diyenler iş bulabilirsin, kutlama olabilir, mükemmel. Para akışın güzel, mükemmel bir varlık geliyor. İki yerden paranız da geliyor. İki tane, iki tane müjde gelebilir. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Ama sağlığınıza dikkat edin dedi. Bir daha versin sağlık durumunu, son noktasını veremedi çünkü. Ama mükemmel olacak sevgili kardeşlerim. Ama kontrol olmanızı tavsiye ederim. Sırt bölgesi, ayak bölgesi var, biraz problemlerim var. Bunları bitireceğim sevgili kardeşlerim. Pozitiflerine olun sevgili kardeşlerim. Negatifinizi doğaya bırakıyorum sevgili kardeşlerim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın.